Hadi size şey yapalım. <laughs> Gidiyoruz. İsteyen orada orası şey yapsın arkadaşlar. Ben vlogumu çektim. Burada zaten gezmiştik. Buralar sağlık ocağı falan kötü çekti. Bakın. Size göstere göstere gidiyorum. Bakın işte her yeri gösteriyor. Girmeme gerek yok. Siz size böyle de vlog çekebilirim. Diğer türlü sıkılıyorsunuz. Böyle gezdiğim yerleri size vlog çekiyorum. Buralara zaten girmiştik. Normal mağazalar işte. Siz şey yaptığınızda Balçova Ertuğrul Gazi Ortaokul'un orada mağazalar var. Orayı bakarsınız uygun fiyatlara. Ben şu an bir şey almayacağım için böyle vlog çekiyorum. Yani insanlar da şey yapıyor o zaman. Sinirleniyor almayacağım zaman. Şimdi eve gideceğim. <laughs> Nerede kapatacağız. İşte buralar. Zaten gezmiştik oraları. Sağımızı solumuzu. Alıştık be arkadaşlar yani. Git gel git gel. Yıllarca şurada bisikletin lastiğini şişirttik. Şurası da bakın motorcu falan. Telefonun kamerası kötü, üzgünüm. <coughs> Para bulayım değiştireceğim. İşte buralar zaten gezdik. Hayırlı işler dedik. Bol güneşler. Hayırlı işler. Buralarda böyle işte. Siz de sıkmamış oluyorum.
Sonra başka yerde de çekeriz vlog. Ya şunları atalım. Acelemiz yok. Bakın işte. Işıklara bakarak gideceğim. Hadi kapatalım. Buralar zaten şurada gezmiştik. Vergi dairesi falan var işte. Ne dedi abi? Ne dediğini anlamadım da. Neyse. Boş verin ya. Aman anlamadım. <laughs> Size bir şey diyeyim mi? Kumar işlerinden uzak durun. Bak bisikletin üstüne şurada vlog çektim. İnşallah o da olacak. Hadi artık kapatalım. Başka bir şey kalmadı. Şurada kapatacağım. Allah tek. <laughs> Tek elle. O kadar alışmışız ki. Şuralar işte bakın. Şurada da Pehlivanoğlu var. O kadar. Görüşürüz. Çok seviyorum. Hünerli Usta. Bay bay. Şurada berber falan var işte. Ama kapalı.